İyi akşamlar. Ben Kryon. Manyetik alanlardan, manyetik perdelerden, elektronik olarak, elektriksel olarak oluşmuş olan enerjisel bağlantılardan sorumlu olanım. Ben dünyanın toplu şuurunda elektriksel dediğiniz enerjisel ağları tutanım. Ben ağ örerim. Ve bu akşam burada sizlere yeni dişil enerjinin Anadolu toprakları üzerinden Asya kıtasında kapsayacak şekilde yeni bir manyetik ağ kurmak adına sizlerle çalışmaya geldim. Şimdi bir meditasyon sırası, hazır mısınız? Hazırsanız ister ışığınızı kapatın. Meditasyona eğer gözleriniz açık girebiliyorsanız gözleriniz açık olabilir, hiç sorun yok. Bu arada konuşan benim Fulya. Evet, alana tekrar evet, saygıyla ve sevgiyle seni buraya kabul ediyorum. Evet, bize katkın için teşekkür ediyorum Kryon ve devam ediyoruz. Hazır mısınız? Gözlerinizi kapatın ya da açık tutun. Şimdi sizlerle ağ öreceğiz. Manyetik demir bir ağ, enerjisel bir ağ. Derin bir nefes alıp bırakın ama bu nefesi alırken kalbinizden kök çakranıza kadar indirin, tüm çakralardan geçecek şekilde. Kendinizi zorlamadan, sakince, rahatlıkla ve yavaşlıkla. Takılma hissiniz olursa oraya bir daha nefes alıp verin. Çünkü orası çalışmayı düzenlemek istiyordur. Evet, evet, evet. Ve tekrar bir nefes alıp bırakın. Kendinizi zorlamadan, sakince, rahatça. Ayaklarınızın tabanından tıpkı kablolar gibi, ince, kılcal damarlar gibi Gaia'nın merkezine doğru kökler salındığını hissetmenizi istiyorum. Bunu hissedin çünkü bu böyledir. Evet, evet. Ensenizde uyuşma olabilir. Rahatsız olmayın, normal. Esneyeceksiniz biliyorum. Tıkanıklıklarınız açılıyor. Alanınız temizleniyor. Güzel, çok güzel. Evet, yavaş yavaş dünyanın merkezine ulaştığınızı hissedeceksiniz biliyorum. Harika.
Şimdi ilahi kaynağa doğru tepe çakranızdan aynı kökleri ulaştırın. İnce kılcal damarlar gibi, tıpkı bir elektrik aksamının kabloları gibi ince ve birçok. Evet, harika. Boğazınızda doluluk hissi olabilir. Boğazınıza nefes alıp verin. Kendinizi evrensel anlamda hiç ifade etmediniz bugüne kadar. Hep zihinden konuştunuz, hep bilgiden konuştunuz. Ama şu anda sizinle konuşan şey özünüz olan ilahi kaynağınız. Boğazınıza nefes alıp verin, rahatlayın. Evet. Gaia'dan ve ilahi kaynaktan gelen köklerin kalp çakranızda buluştuğunu imgeleyin. Gaia'dan gelenler kalp çakranızın alt yarısına, ilahi kaynaktan gelenler kalp çakranızın üst yarısına ulaşıyor. Kalbiniz, belki de bugüne kadar hiç böyle hissetmediniz, evet. Hiç bütün olmadınız ki. Hiç bu tanışmayı yaşamadınız ki. Şimdi çok farklı bir çalışma var. Çok farklı bir tanışma. İlahi kaynak ve Gaia'nın enerjisi. Siz bu ikisinin arasındaki dinamosunuz. Siz Gaia'yı ve ilahi kaynağı bağlayanlarsınız. Çok önemlisiniz. Harikasınız. Ve şimdi iki kolunuzu yanlara doğru açın. Ve manyetik ağı örmek için ellerinizden aynı iplikçiklerin, aynı elektriksel hatların çıktığını, tanısanız da tanımasanız da birileriyle bağlantı kurduğunu hissedin. Şimdi yeryüzünde manyetik bir ağ örüyoruz hep birlikte. Bu kardeşlik bağıdır. Bu birlik ve bütünlük bağıdır. Bu yuvada olmanın ne olduğunu size anımsatacak olan bağdır. Hissedin. Ben de bu bağdayım ve ben de oradayım. Evet, altın ışıklar şeklinde yayılıyor, biliyorum. Bunu hissediyorsunuz, harika. Bazılarınızda mavi oluyor, bazılarınızda sadece ışık. Farkındayım. Hepsi geçerlidir. Hepsi sizin olan anlamı ifade eder ve katkınızı vurgular. Siz, siz olansınız. Ve sizin olma haliniz bu manyetik ağda çok önemli. Puzzle'ın parçası gibi. Olmanız gerektiği kişisiniz. Olmanız gerektiği gibisiniz. Kendinizi hazır hissettiğinizde ellerinizi yavaşça aşağıya indirirken bu manyetik ağın hep çalışacağını bilin. Bu sizin toplu şuur dediğiniz bilince en güzel katkılarınızdan bir tanesi. Rahatlayın ve gevşeyin. Ve bu gece rüyalarınızda sizinle birlikte çalışacağımızı bilin. Ve şimdi rahatça derin bir nefes alıp gözlerinizi açın. Bu ana, buraya ve sesime gelin. Ve sizlere olan sonsuz teşekkürümü, bu çalışmaya olan katkınıza ve sizlere sevgimi, kabulümü kabul edin. Kalbimden kalbinize, birlik için hep birlikte, sonsuza doğru, ileriye doğru, geçmişin ve geleceğin tüm anlamlarını şu anda birlikte yarattığımız için çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere iyi geceler diliyorum.